Çene ucu estetiğinde ameliyat grubumuzun içerisinde yapacağımız ameliyat ne olursa olsun öncelikli olarak kriterlerimiz neler? Birincisi, ısırımsal olarak herhangi bir sorununuz olması, olmaması lazım. Yani bu şu demek, alt dişlerinizle üst dişlerinizin birbirine olan temasında ve ilişkisinde herhangi bir sorun olmamalı. Yani alt çeneniz önde ya da geride olmamalı. Dişlerinizin ısırımı normal ise çene ucunuzdaki büyüklük problemini törpüleme işlemiyle giderebiliriz. Burada törpülerken biz çene ucunu geriye doğru alabiliriz. Yani çene ucunun öne doğru olan uzunluğunu azaltabiliriz. Veyahut aynı zamanda eğer sizde var ise çene ucunuz dikey olarak da uzunsa aradan bir kemik parça çıkartarak veyahut kemiğin alt ucunu törpüleyerek dikey olarak uzunluğu da kısaltabiliriz. Ee, inanın bahsettiğim kadar kolaylıkla olan ameliyatlar. Yani siz e, eminim şu anda diyorsunuz ya hoca ne kadar da kolay anlatıyor, ne kadar kolay oluyormuş gibi anlatıyor. Cidden bana göre oldukça da kolay oluyor bu ameliyatlar. Ağız içerisinden yapıyoruz bu ameliyatları. Kendiliğinden eriyen dikişlerle kapatıyoruz sonra. Siz hastaların hep korktuğu dudakta uyuşukluk kalma riski çene ucu estetiğinde, çene törpülemelerde yüzde doksan dokuz nokta dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz olmaz. Yani dudağınızda kalıcı bir uyuşuklukla karşılaşmayacaksınız. Bu bölgeyi törpülerken çoğunlukla mesleki gelişimimiz için bazen hastalar da merak edebiliyor. Ameliyat esnasında fotoğraflar alıyoruz. Törpüleme öncesi, törpüleme esnasında ve törpüleme sonrasında, ki bunları yan yana koyduğumuzda siz kemiğin ne kadar küçüldüğünü, kemiği nasıl şekillendirebildiğimizi düşünün. Bakın, kemiği şekillendirmekten bahsediyorum. Kemiği nasıl şekillendirebildiğimizi siz sanki ameliyatı izliyormuş gibi görebiliyorsunuz. Bu ameliyat bitti. Sizi odanıza aldık. iki üç saat sonra sıvı gıdalarla beslenmeye başlıyorsunuz. Dişlerinizi birbirine şu şekilde bağlamıyoruz. Yani siz ağzınızı açıp kapatabiliyorsunuz. Ağzınızı normal bir şekilde konuşurken ya da yerken kullanabiliyorsunuz. iki üç saat sonra bir şeyler yedirip içirip sizi yürütmeye başlıyoruz. Aynı gün taburcu ediyoruz. İkinci günden itibaren yumuşak gıda ve katı gıdalara geçiyorsunuz. Bir hafta sonra işinize gücünüze dönebiliyorsunuz. Ameliyatın tam oturması, ameliyatın final halini alması ortalama bir ayla üç ay arasında bir zaman istiyor. Siz bize rutin kontrollere geldiğinizde sizden aldığımız fotoğrafları bilgisayarda yan yana koyarak ne kadar Güzel netice elde ettiğimizi sizin de objektif olarak görmenizi sağlıyoruz. Hem ameliyat esnasında aldığımız fotoğraflarla hem de ameliyattan sonra sizin takiplerinizi, kontrollerinizi yaparken aldığımız fotoğrafları öncesi sonrası yan yana koyduğumuzda gerçekten aklın hayalin almayacağı ölçüde güzel neticelere ulaştığımızı bizzat sizler de göreceksiniz ve alacağınız iltifatlarla bunu birebir yaşayacaksınız. Özet olarak söylemek gerekirse çene törpüleme ameliyatıyla, çene ucu törpüleme ameliyatıyla çene ucunuzdaki büyüklük ve uzunluk gibi problemlerden yarım saat kırk beş dakika içerisinde rahatlıkla kurtulabilirsiniz.